Vallahi olabilen İnanmayan tabii çok oluyor.
İnan, inanmayanlar olacaktır videoda.
Bizim en çok yaşadığımız konu bu. Böyle bilgisayar olmaz. Burada film hilesi var, Süpermen gibi uçuyoruz falan zannediyorlar. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Dublaj yok, montaj yok, film hilesi yok. üç D sahneler geliştirmiyoruz. Bu bilgisayarı gerçekten gelip canlı olarak görmek isteyen arkadaşlarımızı mağazamıza bekliyoruz.
Cem abi yine dört bin doksan videosu mu çekiyoruz?
Yok yok, bu sefer daha değişik bir videomuz var ama bunlar da geçenki videodan elimde kalmış. Yine belki bir boyutta kullanabiliriz. Bu sefer iki tane dört bin doksan neredeyse boyutlarında, biraz daha ufak olabilir. Neyse, ee, daha canavar. Hakikaten çılgın bir makinemiz var. Biraz istersen bugün ona bakalım. İstersen biraz yaklaş. Nasıl bir bilgisayar olduğundan bahsedelim. Bilgisayarımız bir kere işlemcisi A M D Ryzen Threadripper Pro elli dokuz doksan beş W X. Bilmeyen arkadaşlarımız için bu konuyu biraz açalım. altmış dört çekirdeğimiz var. yüz yirmi sekiz aynı anda iş görev yapabiliyor. iki yüz elli altı gigabayt RAM'imiz var. üç tane üç bin doksan ekran kartımız var sistemde. Böyle canavar bir şey. Kuvvetle muhtemel şu an belki de dünyadaki en güçlü iş istasyonu. Az önce Octane Bench'ten bir benchmark aldım. iki bin altmış üç puan aldı. De, diyeceksiniz bu nedir? Octane Bench'e bakalım. Octane Bench'in biliyorsun web sitesinde kendi referansları var. Ee, dört bin doksan, yüz doksan kişi, dokuz kişi ortalama bin iki yüz yetmiş bir puan almış. Yani bir doksan, dört bin doksanı neredeyse ikiye katlıyor. dört bin sekseni iki katından hızlı. üç bin doksanı zaten üç katından fazla. Zaten üç tane üç bin doksan var. Yani şu an zaten tek başına bir karttan alınabilecek hızın neredeyse yaklaşık iki katına yakın en hızlısının. E, işlemci olarak Cinebench'ten, e, R yirmi üçten, e, bu işlemci aşağı yukarı altmış beş bin puan alıyor. Biz otuz dakikalık işkence testi sonrasında bile altmış yedi bin puan aldık ki tek sefer yaptığımızda genelde yetmiş bin puana yakın alıyoruz. Mesela şimdi bir deneyelim. Muhtemelen alacak. Hem nasıl çalıştığını da şöyle bir görelim. Birçok kullanıcı için hayret verici bir görsel olabilir bu. Aynı anda yüz yirmi sekiz tane noktacık ilerliyor. Sadece saniyeler içerisinde işlemi tamamlıyor zaten.
Zaten gördüğün gibi yetmiş bir bin puan gibi muazzam bir skor aldı. Şu an referans listemizin en hızlısının iki katından daha hızlı. Dediğim gibi bu şu an muhtemelen dünyadaki en hızlı iş istasyonu. Bir de Corona benchmark yapalım. Onu da hemen şimdi size canlı canlı yapalım. Bu da bilen arkadaşlar bilir. Yani işlemcisine göre bazen dakikalar süren bir testtir bu. Ama şimdi yine saniyeler içerisinde bitecek. Gördüğünüz gibi sadece on altı saniye sürdü. on altı saniye içerisinde bütün işlemi bitirdi. Bir de V-Ray testine bakalım. V-Ray'in biliyorsun C P U, CUDA ve R T X testi var. üç tane ayrı ayrı. C P U ile yapalım. Görelim nasıl bir performans veriyor. Biliyorsunuz bu bir dakika kadar sürüyor. Daha doğrusu tam bir dakika sürüyor. Öyle bir benchmark. Bilgisayar ne kadar hızlı olursa ya da yavaş olursa olsun hep bir dakika. Bir dakika içinde ne kadar, e, işlem yapabildiğini ölçüp ona göre puanlıyor. Gerçekten muazzam bir skor. elli altı bin dokuz yüz on bir, neredeyse elli yedi bin. Bunu, e, hani başka işlemcilerle kıyaslamak gerekirse internetten arkadaşlar araştırabilirler. Şu an hani en güçlü, en hızlı işlemciler bile genelde yirmi yedi bin, yirmi altı bin, otuz bin. Yani neredeyse onları ikiye katlıyor. Ki zaten bunu bilenler bilecektir. Aynı şekilde R T X ya da CUDA testleri yaparsak da üç tane üç bin doksanımız olduğu için yine muazzam sonuçlar elde ediyoruz. R T X testimizden de tam sekiz bin yirmi altı puan alıyor. Bu da gerçekten muazzam bir skor. Bu da tabii üç tane, e, üç bin doksan sayesinde oluyor. Bu da aynı şekilde bir dört bin doksanın yaklaşık iki katı kadar bir performans neredeyse. Cinebench'e tekrar geri dönelim. Cinebench'te biliyorsun sırf işlemci ağırlıklı. Ee, burada tekrardan yaparsak işlemcimizin ne kadar ısındığını ve ne kadar güç harcadığını da göstermeye çalışalım. Şu an iki yüz seksen altı watt, iki yüz seksen beş watt gibi bir korkunç bir işlemci, e, güç harcaması var. Neredeyse üç yüz watt işlemcide.
Peki Cem abi, bu işlemciyi bu güç değerlerine nasıl soğutuyoruz bu kadar iyi?
Gördüğün gibi testin en başında açmıştık. yetmiş sekiz dereceyi geçmemiş ki bunun içinde bir dünya test yaptık. Bunun içinde Cinebench de var yarım saat. E, altmış sekiz bin puan gibi gerçekten muazzam skorlar alıyor. yetmiş binleri geçiyor bazen. E, biliyorsun Windows bu konuda çok stabil değil. üç yüz watt gibi bir işlemci ısınmasını, e, ki bugün i dokuzu biliyorsundur aşağı yukarı yüz yetmiş watt civarında soğutamıyorlar. Onun neredeyse iki katı kadar bir ısı var şu an burada. Ve bunu son derece güzel bir şekilde yetmiş sekiz derece gibi bir ısıyla soğutabiliyoruz.
Peki sıvı soğutma olmadan bunu nasıl başarıyorsun abi?
Bu da bir başka videonun konusu olsun. Ama bilgisayarı şöyle kısaca gösterelim. İçinde üç tane üç bin doksan ekran kartımız var. İstersen yakınlardan göstermeye çalış.
Çok fazla meslek sırlarımıza girme.
Tamam.
İçinde elli dokuz doksan beş W X işlemci burada. iki bin watt güç kaynağımız var. E, wireless modülü var zaten içinde. Burada özel bir havalandırma sistemi var. Bildiğin gibi ismini Ayaz olarak isimlendirdiğimiz, bizim geliştirdiğimiz bir teknikle soğutuyoruz. Bu soğutma tekniği de zaten üç yüz watt değil, belki de beş yüz wattı da soğutabiliriz. Şimdi bu, e, gerçekten çok özel bir bilgisayar. Hem boyutları itibariyle inanılması güç yine her zamanki gibi. Sadece demin ilk videonun başında gösterdiğim gibi bir dört bin doksan kutusunun aşağı yukarı biraz daha büyüğü. İstediğin yerden bakabilirsin. Ee, ve bu kadar küçük bir alanın içerisinde elli dokuz doksan beş W X, iki yüz elli altı gigabayt RAM, üç tane üç bin doksan ve ısınmadan çalışabilen, gerçekten son derece sağlıklı, stabil çalışan bir bilgisayar. Bu arada bu bilgisayar bizim mağazamızda, Acıbadem mağazamızda bu bilgisayardan bir tane numune var. Merak eden arkadaşlar gelip canlı olarak istedikleri testleri yapabilirler, kullanabilirler, program kurabilirler. Ya format bile atabilirler. Her şey serbest. Gelip kullanıp canlı canlı böyle bir bilgisayarı görebilirler.
Görmek isteyenler mutlaka olacaktır abi.
Herhalde vallahi alabilen, inanmayan tabii çok oluyor.
İnan, inanmayanlar olacaktır videoda.
Bizim en çok yaşadığımız konu bu. Böyle bilgisayar olmaz. Burada film hilesi var, Süpermen gibi uçuyoruz falan zannediyorlar. Bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Dublaj yok, montaj yok, film hilesi yok, üç D sahneler geliştirmiyoruz. Bu bilgisayarı gerçekten gelip canlı olarak görmek isteyen arkadaşlarımızı mağazamıza bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bu videoyu da sonlandıralım. Abone olmayı unutmayın. Çok canavar videolar gelecek. yetmiş dokuz elli X merak edenler var biliyoruz. O video kapıda. Daha değişik videolar gelecek. Belki size çift dört bin doksan sürprizi olabilir. Başka videolarımız gelebilir. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Gerçekten dünyada eşi benzeri olmayan, sadece bizde görebileceğiniz yepyeni bilgisayarları ilk siz görmek istiyorsanız canlı olarak da gelip mağazada kullanabilirsiniz ama videolarda zaten muhtemelen ilk görüyor olacaksınız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.